Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz, destek amaçlı. Bugün yine güzel sıralı bir model yaptım. Çok ağır giden bir model, çok da gösterişli bir model. Ben beğendim. Tülbentimle, ipiyle uyumunda birbirine yakıştırdım. İnşallah sizler de severek ve beğenerek yapmak istersiniz. Daha önce bu modeli hiçbir yerde görmedim ya da ben denk gelmedim, bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giderek siz de beğenerek yapmak istersiniz dediğim gibi. Tülbentim Cenk markanın gri rengi, açık gri arkadaşlar. Bu şekilde kendi zemin rengiyle pudra rengi ip kullandım. Pudra da değil, şeker pembesi gibi arkadaşlar ipim. Şu şekilde inci boncuklardan kullandım. 3 milimlik inci boncuklardandır arkadaşlar bunlar. Aslında burada biraz sanki krem gibi görünüyor. Pudra rengidir. İpimin renginden birazcık hafif bir açıklığı vardır arkadaşlar. Siz dilediğiniz boncukla da tabii ki aynı modeli yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olacağını zannetmiyorum. Zevkinize göre yapabilirsiniz. Ben hemen modelimi hazırlayıp geliyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekildeydi. Dediğim gibi ben daha önce hiçbir yerde görmedim bu modeli ya da ben denk gelmedim, bilmiyorum. Tasarımım demiyorum çünkü ben tasarlamadım. Başka bir yabancı bir kanalda, sayfadan görmüştüm. O şekilde çıkarttım. Evet, bu şekilde. İsterseniz buralarına boncuk koymadan da yapabilirsiniz. Benim gördüğüm videoda burasında boncuk vardı arkadaşlar. O yüzden boncuklu daha güzel düştüğünü gördüğüm için boncuklu yaptım. Dilerseniz tabii ki siz boncuk da koymayabilirsiniz. Hiçbir sorun da olacağını zannetmiyorum. İki şekilde de deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ama biraz ağır giden bir model. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başlangıç noktası. Yeniden başlamıyorum çünkü ilk başlangıç noktası gülleri ayrı ayrı olduğu için çok zorluğu yok. Hemen ekranımı şöyle yakınlaştırayım. Şimdi herhangi bir tığ battıya batıyoruz arkadaşlar. Altın tığlaması 2 zincir çekerek yapmıştım. Herhangi bir tığ battıya battık. 1, 2 zincir çekiyoruz. Yandaki. 1, 2 zincir çektim. Yanındaki ilk başlangıç noktasında bu şekilde 5 tane böyle 6 tane, 5 tane altındaki tığ battıdan atlıyoruz. Yani 1, 2, 3, 4, 5. de bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane tığ battının üzerine batmış oldum. Bu şekilde ilk başlangıç noktası buradan başlıyor.
Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. İnşallah anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Herhangi bir tığ battıya battıktan sonra 2 zincir çekiyoruz, yandakini kapatıyoruz. 2 zincir çekip yanındakine bu şekilde 5 tane atlamış oluyoruz. Sonra 3 tane zincir çektim. Aynı yuvamın içine girdim. 1, 2, 3 seferde çıktım. Tığımı bir kez doladım. Bu sefer tepesine batıyorum. 3 tane yaptım. Tığımı bir kez doladım. Yandaki tığ battımın içine girdim. Kapattım. 4 tane bu şekilde dolgu yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim. Ters tarafını çevirdim. İlk başta 3 zincir çekmiştik. Onun tepesine batıyorum. 3 zincirimin tepesine. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Tığımı 2 kez doladım. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımda 2 tane ilmeğim duruyor. Tığımı 2 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 3 tane ilmeğim tığımda. Tığımı 2 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımda 4 tane ilmeğim var. Tekrar tığımı 2 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Tığımda 5 tane ilmeğim var. Bu 5 ilmeğimin hepsini bir çıkartıyorum arkadaşlar. Hepsini bir çıkartıp kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Kapatmış olduğum yerin bir tane ilmek var önünde. Çok sıkı battığım için bakın şu şekilde arkadaşlar. Bir tane ilmek vardı. O ilmeğin içine girip kapattım. Şimdi burada 5 tane dolgu yapmıştık arkadaşlar. Bu dolgumun en sonundakinin içine giriyorum. En son yapmış olduğum dolgumun içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı da altındaki yuvamın içine battım. Buraya 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Tığımı 2 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İlmeğimin bir tanesini tığımda bıraktım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İlmeğimin yine bir tanesi tığımda. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İlmeğimin bir tanesi tığımda, 4 tane ilmeğim oluştu. İkisini bir çıktım. İkisini bir çıktım. 5 tane ilmeğim oluştu. Bu 5 ilmeğimin hepsini bir çıkartıyorum. Buradan da hepsini bir kapattım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Bu 5 tane ilmeğimi çıkarttığım tek teli dışarıda kalıyordu. O telimin içinden geçirip oraya bir pipirik oluşturdum. En son yapmış olduğum ilmeğimin dolgumun içine girdim. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 6.'yı da şuradaki zincirimin içine battım. Evet. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yuvamın tığ battımın içine giriş yaptım. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. 2 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. 3 oldu. Yandaki tığ battıma girdim. 4 oldu. Yandaki tığ battıma girdim. 5 oldu. Burada da aynı işlemi yapıyoruz. Aynı 5. battığım yuvamın içine 3 zincir çekerek 1, 2, 3 seferde çıktım. Şimdi tepesine batıyorum. 1, 2, 3 tane, pardon 3 seferde çıktım, kapattım. Yandaki tığ battıma girdim. 3 seferde çıktım. Bu şekilde zincirimle beraber 4 tane tığ battı yapmış oldum. Pardon, ilmek toplamış oldum arkadaşlar oraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. Ters çevirdim. Şurada 3 zincir çekmiştik başında, onun tepesine batıp tek seferde çıktım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Bir tane daha göstereyim burayı. Daha anlaşılır olsun. Tığıma 2 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İlmeğimin bir tanesini tığımda bırakıyorum. 3 ilmeğim tığımda oldu. Tığımı 2 kez doladım. 2, 2 çıktım. 4 tane ilmeğim tığımda. 2, 2 çıktım. 5 tane ilmeğim oluştu. Bu ilmeklerimin hepsini çıkarttım. Tek seferde kapattım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. O 5 ilmeğimi topladığım tek dalı dışarıda, onu tek seferde çıktım. Buradaki 5 tane toplamıştık. Onun bir tanesini bakın arkadaşlar, en son yaptığımın içine girip 1, 2, 3, 4, 5, 6.'yı da yuvamın içine girdim. Buraya 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 ve 4 tane yine zincirimi çektim. Tığımı 2 kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İkisini bir çıktım, ikisini bir çıktım. İlmeğimin bir tanesi yine tığımda. İkisini bir çıktım, ikisini bir çıktım. İlmeğimin birisi yine tığımda. İkisini bir çıktım, ikisini bir çıktım. 5 tane ilmeğim tığımda. Bunların hepsini bir çıkarttım, kapattım.
Hemen 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. Dibindeki tek kanadımın içine girip burayı kapattım. Burada en son yapmış olduğum dolgunun içine girdim. 1, 2, 3, 4, 5. Altıncıyı da yuvamı sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki en son yapmış olduğum yuvamın içindeki tığ battımın yanına girdim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Yanındaki 1, 2 zincir çektim. Yanındaki 2 zincir çektim. Yanındaki bu şekilde yine 5 tane atlayıp sonra dolgu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bu şekilde. Sonra orası toplayacak biraz daha. Birinci sırası bu şekilde ilerliyor. Hemen ikinci sırasına geçiyorum. İkinci sıramızda arkadaşlar. Şimdi ben şuradan başlamam ama ilk başlangıçta neyse ben size hemen ilk başlangıcından göstereyim ki daha anlaşılır olsun. Bazı arkadaşlarım anlayamıyor. Şimdi ilk başlangıç noktasında buraya yapalım. Ötekini boş bırakalım ki anlaşılır olsun. Buradan başlıyoruz. 1, 2, tığıma pardon sabitledikten sonra 2 tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Burada ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığıma bir kez doladım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Toplamda 4 oldu. 5 tane bu şekilde ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bir tane zincir çektim. Hemen şuradan boncuğumu alayım. Bir zincirimi çektim. Hemen şöyle çok büyük olmayan bir örümcek yaptım. Boncuğumu içine aldım. Ters tarafını çevirdim. Burada 4 tane, pardon 2 zincir çekmiştik arkadaşlar. Yine onun tepesine battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şu uçlarda 4 tane zincir çekmiştik. Oraya sabitliyorum arkadaşlar burayı. Düz tarafını çevirdim. Tığımı bir kez doladım. Boncuklu olan örümceğimin kanadı dışarıda, diğer iki tanesini alıyorum. 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3 seferde çıktım.
1, 2, 3 seferde çıktım. Yani toplamda 4 tane yapmış oldum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şuradan bakmak istiyorum arkadaşlar. Kaç tane dolduğumu. Pardon. Fazla doldurdum bir tane. Yani kenardaki zincirimle beraber 4 tane dolgu yapmış oldum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim. Toplamda bu şekilde 5 tane oldu. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3 seferde çıktım. Tığıma bir kez doladım. 1, 2, 3 seferde çıktım. Toplam 4 tane oldu kenardaki zincirimle. Bir tane daha yapıyorum. 5 tane yaptım. Hemen buradaki 4 tane zinciri çekmiştik. Tepesinde burayı kapattım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ben 5 tane zincir çektim. Yeterli oldu arkadaşlar. Eğer ki siz gerdiriyorsa 6 zincir de çekebilirsiniz. Altının tığlamasını yapılış şekline göre değişebilir bu. Bakın bir iki tane ördüğünüz zaman zaten anlaşılır olur. Şimdi karşıdaki battım tepesine. Burada bir tane zincir çektim arkadaşlar. Tığımı bir kez doladım. Evet arkadaşlar. 5 tane zincirimi çektim. Buradaki zincirimin içine battım. Şimdi 1, 2, 3, buraya da 4 tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Şurada 3 tane sık iğne yapmıştık. Onun boşluğuna giriyorum. 2, 2 çıktım. Tığıma bir kez doladım. Burada 2, 2 çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü altında sık iğne olduğu için zaten yüksek gösteriyor. O yüzden 3'te çıkmak istemedim. 4, tığımı bir kez dolayarak 2, 2 çıktım. Bu şekilde 5 tane yaptım. Bir zincir çektim. Pardon. Hemen boncuğumu aldım. Bu şekilde çok uzun olmayan bir örümcek yaptım. Boncuğumun içine yerleştirdim. Hemen ters tarafını çevirdim. Ters tarafını çevirdim. Şurada 5 dolgu yapmıştık arkadaşlar. İlk baştakinin tepesine batıp Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şuradaki tepeye batıyorum şimdi. Bakın buradaki tepesine batıp kapattım. Düz tarafını çevirdim. Şimdi burada iki tane dolguyu yapmış oldum. Örümceğimin iki kanadını aldım. Boncuklu olan kısmı dışarıda. 1, 2, 3 seferde çıktım. Tığımı bir kez doladım. 1, 2, 3 seferde çıktım. Hemen ekran elimi kıpırdattığım zaman bir bulanıklaştırıyor. Neden anlamadım. Evet arkadaşlar, 3 tane zincir çektim. 4 tane yaptım. 3 zincirimi çektim. Dibine giriş yaptım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3 seferde çıktım. 1, 2, 3 seferde çıktım. Toplamda zincirimle beraber 4 tane oldu. Bunun da dibine girdim. O zincirimle de 5 tane dolgu yapmış oldum. 1, 2, 3 seferde çıktım. Tığıma bir kez doladım. 3 seferde çıktım. 3 oldu zincirimle beraber. Bununla da 4. Bununla da 5 tane yaptım. Hemen buradaki tepelerine 4 zincir yapmıştık arkadaşlar. O zincirlerimin içine batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 6 veya 5 arkadaşlar. Gerdirmesin yeterli olur. Şimdi şurada olsaydı direkt ona geçiş yapacaktım. Şurada ilk başlangıç noktasını göstermiş oldum sizlere. Burada da ikinci yapılışını göstermiş oldum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz. Bakın bu şekilde gerdirmedi. Evet, böyleydi. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Değişik model arayanlar için güzel, değişik bir model oldu diye düşünüyorum. İnşallah severek ve beğenerek yapmak istersiniz modelimi. Ekranımı çok yakınlaştırmıştım. Biraz uzaklaştırdım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu boncuklar ısıya dayanıklı olmadığı için ters tarafından ütülemeniz yeterli arkadaşlar. Zaten kalıp gibi duran bir model oluyor. Bugünlük benden bu kadardı. İnşallah anlaşılır bir video olmuştur. Anlamadığınız yer olduğu zaman bana sorabilirsiniz ya da tekrar geri sarıp izleyebilirsiniz. Yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Her şekilde izlenebilir arkadaşlar. Evet. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.